Hepinize merhaba arkadaşlar. Ramazanınız hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim yani.
Evet doğru. Ramazan mübarek olsun herkesin.
Ay mübarek olsun arkadaşlar. Bugün Ramazan davulu çalacağız. Ve artık gerçekleştireceğim bir şey yapacağız. Gece 12'de dışarı çıkacağız. Alkış.
Alkış hadi. Kapıyı kapat hadi başla.
Arkadaşlar insan polis gelmez inşallah. Polis gelir, oraları durdururuz. Polis gelirse hemen kaçacağız eve. Dur kapıyı kapatayım. Gençler 3 haftadır video atamıyorum.
Hadi.
Bayanlar, herkes işte, bayanlar ve erkekler.
Hadi hadi başla bir şey hadi.
Başlıyorum. Ya kafama göre Ramazan davulu çalarım, tamam mı?
Çal bakalım güzel bir rım para rım hadi başla.
Ben tamam ben. Nasıldı, dur ay, düşüneyim, durdur bir.
Başla başla başla.
Tamam dur bir dakika.
Dım para dım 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 para dım pım.
Tamam ben ayarlarım, sen söyleme.
Yaklaş.
Dur karıştırdım. Dışarıda sürttüreceğim. O saat 12'de böyle bir vuracağım böyle pat pat. Her yer bütün mahalleye duyulacak ses. Hadi başlıyoruz. <laughs> İnsanlar bir de aşağı gelir. Bir abi bir fotoğraf çekilebilir miyiz diyorlarmış bir de.
Ha.
Neden ben TikTok hesabımız kapandı bu arada arkadaşlar. 17 binlik hesabımız. O aşağı bırakacağız arkadaşlar linkini, oraya gidebilirsiniz. Çok üzgünüz değil mi baba?
Bırakamayız. Link kapalı şu anda. Öyle bir şey yapamayız. Hadi.
17 bin, 2 yıldır bak. 2 yıldır.
Neyse hayırlısı diyelim boş ver.
Aynen baş, hadi çalıyorum. Dur bir güzel bir Ramazan davulu çalalım. Canlı yayın ayarlayabilir miyiz bunu?
Hadi babacığım. Hadi yakışıklı oğlum benim. Hadi çal.
Hadi hadi. Hadi hayır bir şey demeyeyim. Hadi boş ver. Dur. Dur. Bir dakika. Ha, bu. Bak şimdi. Dur bir dakika. Ramazan geldi.
Hoş geldin. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Hoş geldin.
Hayırlı Ramazanlar.
Görüşürüz gençler.
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Boş ver.
Bye bye.